Bir kısım insan işte burada kamp, bir başka kamplaşmanın sonucu Higgs parçacığı ya da Tanrı parçacığı bulunursa evet evren bir büyük patlama Big Bang sonucu oluşmuştur. O zaman yaratıcıya gerek yoktur. Yaratıcı yoktur. Doğa kendi kendine oluşmuştur sonucuna varacak. Ee, size göre bunun felsefi ve dini sonuçları hakikaten böyle mi? Oradaki araştırmacılar bu kadar milyar dolarları harcarken, fonlar alırken hükümetlerden böyle bir amaçları var mı?
Valla ben oradaki araştırmacıların kimi yazılarını da okudum. Orada da mesela şimdi Cambridge Üniversitesi'ndeydim dediğiniz gibi oradan da geldim. Orada bu konuyla ilgili olan birçok kimseyle de konuştum. Böyle niyeti olan hiç kimseyi duymadım. Yani oradaki bu parçacığın bulunmasıyla Tanrı'nın varlığının aleyhine bir durum oluşacağını veya tersine parçacık bulunursa Tanrı'nın varlığının lehine bir durum oluşacağını söyleyen bugüne kadar hiç kimseye rastlamadım. O yüzden birincisi böyle bir durum yok ama böyle bir e, algı oluşturulmuş vaziyette. Evvela da şunu da söyleyeyim. Bunun tabii ki Big Bang teorisiyle bir alakası var. Çünkü Big Bang teorisinden biraz bahsetmemiz gerekiyor. Big Bang teorisi evrenin başlangıcında çok sıcak ve çok yoğun bir ortam olduğundan bahsediyor.
Evet, ne, nedir?
Bu çok sıcak, çok yoğun ortam, ona patlama deniyor mecazi anlamda. Bir patlama biz de diyelim o mecazi kullan bir patlamayla açılıyor. Şu şekilde bir açılma var. Evvelde çok sıcak, çok yoğun ortam ve sürekli bu genişlemenin e, olmasıyla evet sıcaklık ve yoğunluk e, düşüyor.
Şöyle bir şey.
Şimdi mikrofizik alanı da bakılan şeyler daha çok bu patlamanın ilk saniyelerindeki o çok sıcak, çok yoğun ortamın ilk birkaç saniyelerinde atom altı parçacıkların ortaya çıkmasıyla ilgili.
Bu teori ne zaman ortaya atıldı? Yani
Big Bang teorisi bin dokuz yüz yirmili yıllarda ortaya atıldı.
yani yüz yıl geçmedi daha.
yüz yıl geçmedi ama şunu da söylemek isterim. Yani CERN'de yapılanlarla insanlar Big Bang'in doğruluğunu veya yanlışlığını kanıtlamak gibi bir şey düşünmüyorlar.
Ne düşünüyor?
Onların yapmaya çalıştığı sadece bazı, şimdi şu çalışma tabii Higgs, e, onu da bu çalışmanın dışında başka çalışmalar da var CERN'de. Yani sadece Tanrı parçacığı ile ilgili çalışma en meşhur çalışma olduğu için ön plana çıktı ama oradaki laboratuvarlarda başka e, gruplar da var.
En büyüğü o.
Bu gruplar dışında işte Atlas ve C M S grubu bunlara bakıyor. Onun dışında başka gruplar, başka araştırmalar da yapıyorlar. Bunlar sadece kısıtlı görmemek lazım oradaki çalışmaları. Şimdi Higgs parçacığı orada bulunmaya çalışırken birçok kimse Higgs'i bulmasa da Big Bang'in olduğu ile ilgili iddiadan vazgeçmeyi düşünmüyor. Diyelim ki Higgs bulunmamış olsaydı kimse de Big Bang ile ilgili şeyden vazgeçeceğini düşünmüyordu.
Bulundu mu? Bulunmadı değil mi daha? En son geldiğimiz nokta.
Higgs parçacığı şu andaki açıklamalara göre beş sigma oldukça yüksek bir değer bulunmuş gibi gözüküyor. Onlar da aşağı yukarı herkes bulunduğu kanaatinde ama bu bir yüzde yüz demeyelim de doksan dokuz virgül doksan dokuzluk.
Öyle diyorlar ama yani bulunmuş olsa yer yerinden oynardı. Bunun propagandası daha çok yapılırdı. Çünkü her konuda olduğu gibi artık bilimin de bir kamuoyu var. Bilimin de bir pazarı var. E, fonlar, paralar söz konusu.
Tabii tabii.
Yalnız şunu söyleyeyim. Evvela
Çok sessiz geçmezdi bu kadar yani.
aslında işte bu, ama dikkat ederseniz bu programı siz şu anda bunu tartışıyorsunuz. Daha evvel hangi bilimsel buluş bu kadar tartışıldı? Kaç tane televizyon programı yapıldı? Aslında müthiş ses getirdi.
Var, söyleyeyim bir tanesini.
Yani çok enderdir.
Darwin, Darwinizm mesela sürekli tartışılıyor, değil mi?
E, tabii ama dikkat et son e, yani şimdi fizikteki yeni bulgulardan hiçbir tanesi bu kadar yoğun bir şekilde son e, dönemlerde tartışılmadı.
Bundan bu.
Şunu da söylemek lazım. bin dokuz yüz altmış dört yılında Higgs bunu ortaya koydu. O ortaya koyduktan sonra Higgs bunu teorik fizikte mesela çok ünlü bir e, Müslüman fizikçi Abdüsselam ve diğer birçok fizikçinin çalışmalarında bu Higgs mekanizmasını kullanarak birçok şeyin varlığını gösterdiler. Yani Higgs teorik fizikte çok başarı kazanmış birçok şeyi açıklayan şey olduğu için teorik fizikçilerin çoğu Higgs'in varlığını deneysel olarak gösterilmeden zaten kabul ediyorlardı. Şimdi fizikte birçok zaman işler böyle ilerler.
Peki kanıtlanamazsa bu, o kayna- bundan kaynaklanan pek çok konu hep birden, evet, hep birden yatacak.
Baştan gözden geçirilirdi. Ama o kadar başarılı olmuştu ki teorik fizikte Higgs, Higgs e, mekanizması birçok kimse onun varlığını zaten inanıyordu. Yani standart fizikle ilgili tablomuzda atom altı parçacıklarda onlara kütlesini veren varlık olarak Higgs'in varlığı zaten kabul ediliyordu. Yani bu çalışmalar yapılırken bulunan şey aslında zaten varlığı kabul edilen bir şey bulunduğu için aslında böyle yeri göğü e, inletecek, her şeyi değiştirecek bir şey beklememek lazım. Aslında Higgs bulunmasa fizik için büyük sürpriz olacaktı. Ama nereye gidiyor şekli? Belki fizik daha da heyecanlı alanlara.
E, e o zaman CERN'deki deneylerin üstünde bu kadar durmamak gerekiyor. Bu bilim insanları da yeni fonlar alabilmek için CERN'de bakın biz çalışıyoruz, devam ediyoruz e, diye hükümetlerin ve kamuoyunun dikkatini artırmaya amaçlıyor herhalde, değil mi?
E, marketing, <laughs> marketing günümüzün e, en önemli bilimlerinden biri.
Bu da bir propaganda. Evet, marka, pazarlama.
Şimdi marketing yönü bunun olduğu şüphesiz. Fakat marketing yönü olması bunun tabii fizikteki çok önemli bir şey yapıldığı gerçeğini de yadsımamıza sebep olamaz. Yani gerçekten Higgs özel de bir parçacık. Çünkü geri kalanlara kütlesini verdiği için. Yani böyle parçacıklardan bir parçacık bulunmuş değil. Gerçekten o bizim mikrofizikteki çok önem verilen bir parçacık bulunmuş. Yani abartılmış bir şey olduğunu zannetmiyorum. Ama marketing yönü olduğu da kesin. Tabii ki fonlar almak için vardır. O İkisi bir arada da olabilir.
Bir de sizin, sizin kitaplarınızdaki görüşünüz şu, bu kanıtlansa da kanıtlanmasa da e, Yaradan'ın varlığını ilgilendirmez. O zaten vardır, bir yaratıcı Allah vardır. Bu deneyle alakası yoktur bunun. Bazıları tam tersini düşünse bile ben öyle düşünmüyorum diyorsunuz.
Hı hı. Valla öyle düşünen birine de rastlamadım. Higgs'le ilgili. Başka konuyla ilgili olabilir de Higgs'le ilgili, yani Higgs bulunursa biz e, Tanrı'nın yokluğunu göstereceğiz. Veya aman Higgs'i bulduk işte Tanrı'nın varlığını anladık diyen aklı başında bir fizikçi veya felsefeci hiç rastlamadım.
Ha, söyleyenler aklı başında değil demek.
Ay yok, bence değil.
Ha.
Ama yani şöyle demek istedim, bu konunun içine girip de bu konu üzerine çalışıp da bunu diyen ciddi anlamda birine rastlamadım. Böyle bir e, Galatı meşhur derler ya bize, böyle yaygın bir kanaat vardır, birçok kimse söyler ama yani bu konunun üzerine çalışıp da bunu söyleyen bir kimseye rastlamadım.